Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün günlerden cumartesi. Saat 4'e falan geliyor. Ben de yazdığım hikayenin birinci bölümünü aktaracağım siz sayın dinleyicilerime. Biliyorsunuz dünyanın durumu şu an içler acısı. Her taraf karışmış vaziyette. Ama ne yapalım? Biz de kendimize düşen işleri yapıyoruz yani. Dünya yalan dünya. Her şey oluyor. Evet. Bugünkü hikayemize geçmeden önce şunu tekrar hatırlatıyorum sizlere. Unutmayın, genci yaşlısı herkes bu kanalı takip etsin. Abone olsun, dinlesin. İşlerinde geçen bazı yaşanmışlıkları belki tekrar hafızalarından geçirirler. Bazı ders alacak noktalar olur. Ay ben de böyleydim bir zamanlar diyen olur. Ya da ya gerçekten doğru diyenler olur. Yani bir sürü soru işaretler ve cevaplarla dolu bir senaryolar var içinde burada. Evet, bugünkü hikayemize gelmeden önce demiştik. Kanala abone olup bildirim zilini açıp beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Burası sizlerin kanalı. Hepinizin kanalı. Ayrım yok burada. Hiçbir ayrım yok. Renk ayrımı da yok. <laughs> Unutmayın yani. Evet, hikayemize geçelim. Hikayemizin adı Benim Hayatım. Parantez içinde Tokat. Evet, iyi dinlemeler diliyorum efendim. Sizleri seviyorum, unutmayın. Sağ olun, var olun. İnsan silleyi yemeye görsün. Vurur da vurur kader tokatını. Her şeyin elinden gider. Hayatın, eşin, evin, çoluğun, çocuğun. Anlayacağınız tüm hayatınız kayar avucunuzun içinden. Bir müddet alışamazsınız. Uykunuz kaçar belki. Gecenizi gece olmasını istemezsiniz. Çünkü o geceler hep kabus dolu rüyalar getirir sizlere.
Çamuru bilir misiniz? O balçık olmuş çamuru. Ayağınız batar da bir türlü çıkaramazsınız çamurdan ayağınızı. Bir zamanlar derdim ki ne güzel bir ailem var. Her şeyim var. Çok şükür derdim. Ama şimdi hiçbir şeyim yok. Beş parasız ve çulsuzum. İnanın. Nasıl olmuştu da bu duruma düşüvermiştim? İnsan tasavvur dahi edemiyor. Anlayamıyor yani. Bu tüm olanları şapşallıyor. Aklını yitiriyor. Bir boşluğa düşüveriyor insan. Evet, yıllar önceydi. Yıllar önce. Her şey çok güzeldi. Kızım, oğlum, sevgili eşim Nursel. Bir iş yerim vardı. Geçinip gidiyorduk. Esnaftım yani. Çevremde sevilen sayılan bir esnaftım. Bir gece karım bir kağıt getirdi. Verdi. Bu ne diye sordum hanıma. Kağıdın üstüne baktım, icradan geliyordu. Bilmiyorum, üstünde senin ismin yazıyordu. Postacı getirdi, aldım imzalayıp dedi. Allah Allah. Anlarız şimdi dedim. Açtım zarfı. Zarfı açmadan önce isme baktım. Muhsin Zeyrek yazıyordu üstünde. Açtım zarfı. 50.000 TL bankaya olan borcunuzdan doğru icraya verildiniz yazıyordu. Bu hiç aklıma gelmemişti. Bu nasıl olmuştu? Çok üzüldüm. Oğlumu çağırdım, Zeynel'i. Şu telefonu ver bakalım dedim. Niye baba? Versen ver. <clears throat> Mobil bankasına girdim. Bir de ne göreyim? 50.000 TL'ye yakın alışveriş yapılmış. Yani 50.000 TL'lik. Bu ne oğlum? Ne ki baba? Bu ne bu? 50.000 TL. Alışveriş yapmıştık kardeşimle. Ne aldınız siz? Senin her şeyin var. Neye ihtiyacın vardı ki bu kadar çok alışveriş yaptın?
Ne olmuş baba? Her şeyim eskiydi. Ayakkabım, elbiselerim bile eskiydi baba. Ben de giyiyorum oğlum eskileri. Ne olmuş yani? Ama ben gencim baba. Kendime ve kardeşime bir şeyler aldım. Ya demek kardeşin Zuhal'in de bundan haberi var. Biliyordu demek. Bana söz dahi etmediniz öyle mi? O arada bizim kız Zuhal geldi. Evet baba aldık. Hatırlıyor musun? Mezuniyet gecesinde giyecek elbisem dahi yoktu. Ayakkabım dahi yoktu. Hatırlarsan. Onu da aldık o karttan. Anlaşıldı. Asıl kart benim ve bana gelmiş icra. Anladım şimdi. Yani beni batırdınız ve mahvettiniz çocuklar dedim. Karım. Ne olacak şimdi? Söylesene. Muhsin. Ödeme yapamam. Çünkü o kadar nakdim yok dedim. Ya peki? Yası haciz gelecek büyük ihtimalle hanım dedim. Haciz mi? Aman Allah'ım. Evet haciz. Eve, eşyaya, belki dükkandaki mallara. Yok çıldıracağım. Siz nasıl bunu yapabildiniz çocuklar? Size inanamıyorum. Başımdan aşağı soğuk sular dökülmüştü. Eyvah dedim içimden. Dükkan ve mallarına da haciz gelirse. Şimdi şapa oturmuştum biliyor musunuz? Arkadaşlarıma durumu açtım. Fakat onlarda da nakit para yoktu. Epey bir müddet sonra haciz geldi eve. Eve, dükkana, mallarımı, evdeki eşyaları. Tedbir kararı ile ev değerlen gitmişti. El konulmuştu yani. Evde bir cingar çıktı. Karım aldı bavulunu, çocuklar da yanına aldı ve gitti. Beni terk etti yani. Ve tek başına bıraktı beni. Şimdi hala düşünüyorum da içim cız ediyor. Hata bendeydi diye. Evet bendeydi. Bütün suç bendeydi. Evet biliyorum. Şimdi boyacılık yapıyorum. Ayakkabı boyacılığı. Bir de arkadaşım var Arap. Arap derim ona yani. Rengi Arap ama kalbi bembeyaz. Beraber tek bir göz odada kalıyoruz. Su yok, elektrik yok. İki tane tahta yatak, iki yırtık battaniye.
İşteyiz yine bugün tabii. Arap, abi be, Muhsin abi, ne var yine? İster misin yolda giderken bir cüzdan bulalım? İçinde tonla para olsun. Oğlum sen bugün tersinden falan mı kalktın? He? Yok. Rüyanda arpa falan mı gördün? Yok. Şöyle bize bir baksana. Baksana ulan. Bizde o şans nerede? Bulsak bulsak boş, boş cüzdan buluruz be oğlum. O da doğru ya. Öyle işte abi. Bırak bunları git de bakkaldan 2 tane ekmek al. Biraz da kara tavuk. Ne tavuğu abi? Kızarmış mı olsun? Ulan zeytin yani. Sonra da şu teneke sobanın üzerine demliği koy ısıt. Akşamdan kalan çayı. Ha olur abi dedi. Allah Allah, kızarmış tavuk mu? Onu ancak yılbaşından yılbaşına tavukçu Necmi'de yerik. Yani sağ olsun baba adamdır kendisi. Yoksullara yılbaşında ekmek arası tavuk dağıtır. Yılbaşından yılbaşına. Biraz sonra Arap yani Nadir geldi. Elinde 2 ekmek, biraz zeytin, bir domates ve salatalık vardı. Ulan Arap, domatesi salatalığı nereden buldun? Abim bizim sebzeci Rüstem geçiyordu. 5-6 tane verdi. Biraz da salatalık. Oho desene, keyifli olacak bu kahvaltı. Ben şunları yıkayayım, çayı koyayım dedi Arap. Günler böyle geçiyordu işte. Garibanlık davası sürüp gidiyordu. Ah bu İstanbul. Taşı toprağı altın deyip gelenler havasını alıp gidiyorlardı. Ha, kimi de köşeyi dönüyordu. Bazısı da bizim gibi garibanlık davasına devam ediyordu buralarda. İstanbul bu. Adamı yer, yutar, feleni bile şaşırır. İş yok çalışana. Ama bulabilirsen tabii. O da zor. Haydi gidelim işe. Turistler gelmiştir şimdi Selimiye Camii'nin oraya. Bizim kuşçu da gelmiştir. Atarız tezgahı onun yanına. Tamam abi ben hazırım. Patlat bakalım bir Müslüm'den de yolda sıkılmayalım yürürken. Neyse vardık caminin oraya. Baktım kuşçu İsmail gelmiş. Güvercinleri yemliyor. Tezgahını da kurmuştu çoktan. Vay İsmail, bebeleri yemliyor ha. He ya abi.
İyi iyi. Biz de sandığı şöyle senin yerine atarız. Olur olur abi. Boya sandıklarını koyduk kuşçunun yanına. Hey yavrum. Güvercinler kalkıp kalkıp iniyordu tepemizin üzerinde. Lan Arap, şu güvercin gibi olsak, he abim, özgürce dolaşsak her yanı. Ama dikkatli de olmak gerek. Niye ki? Niyesi var mı? Alaca kuş dalıverirse halimiz harap olur. Aa, o da doğru ya. Baktım bir sosyetevari giyinmiş bir genç adam geldi. Boyacı. Buyur abi. Kaça boyuyorsun? Kaça mı? 5 lira abi. İyi boya bakalım. Var mı bu renk boya sende? Var abi. Bizde her renk boya olur. Sen desen ki gökyüzünü boya, Allah'ıma gökkuşağı yaparım sana. Yeter ki iste. İyi iyi. Uzatma, acelem var dedi. Olur bari şöyle oturun dedim. Oturdu. Şöyle baktım. Baktım yüzüne uzun uzun. Bizim oğlana benziyordu bu genç sanki. Yok canım. Yıllar geçti üzerinden görmeyeli. Benzettim herhalde dedim kendi kendime. Adınız ne beyefendi diye sordum. Zeynel. Zeynel mi? Hay şu işe bak. Dünya küçüktür diye boşuna dememişler. Tas tamam benim oğlan bu yahu dedim içimden. Nerede çalışıyorsunuz? Az ileride Tuzcuoğlu işhanında. Avukatım. Ya avukat bile çıkmıştı. İyi mi benim oğlan? Gözlerim yaşardı. Çaktırmadan durumu tabii. Gözlerimi sildim. Gözyaşlarımı sildim. Arap bizi dinliyordu. Ne oldu abi? Yok bir şey. Neyse ayakkabısını boyadım, parasını verdi ve gitti. Ah ulan be Arap. Ne oldu yine abi? Dertlendim. Şu giden var ya şu giden. Yanılmıyorsam benim oğlandı. Deme. Dedim bile. Dedim de bir tuhaf oldu be beyişim Arap. Üzme kendini abi. Benzetmişsin de belki. Yok yok. Tas tamam benim oğlan bu. Ulan bu gece felekten bir gece çalalım. Ne dersin? Nasıl olacak bu iş abi? Yahu cepçi Fazıl yok mu? Gidek ona. Her gece zaten meyhanede demleniyor. Hırt. Eğer bir pirinç tanesi kadar hatırımız varsa bize masayı donatıverir. Allah be. Ya Allah be. Bak sana da müşteri geldi. Hadi ben bir sigara yakayım, sen işine bak dedim.
Arap müşterinin ayakkabısını aldı, boyamaya başladı. Ben de sigaradan iki nefes çektim. Ulan Arap dedim. Sana da hep siyah ayakkabı geliyor ha dedim gülerek. E abi ben de siyahım ya onda da dedi. Kendi de güldü. Kuşçu da güldü yanımdaki. Hem tantana hem de ekmek davası böyle gidiyordu. Zaten böyle olmasa kederden, üzüntüden ölürüz vallahi. Mazimi unuttum desem yalan olur. Bazen de namussuz beni dürtüveriyor. Tekrar tekrar yıllanmış şarap gibi hatırlıyorum işte. Yine uzaklara gittin abi. Ulan Arap. Ben sana ne diyeyim? Şurada ne güzel dalmış dalmış hayal kuruyordum. Dalma abi fazla derine. Boğulursun sonra. Biraz sonra hava kararmıştı. Sandıkları kaptığımız gibi Fazıl'ın yanına gittik. Yolda Arap, abi tavuk köfte de var mıdır acaba? Olmaz mı? Hepsinden var. Şarap da içersin. Oh be, oh ya. Neyse. Baktık Fazıl'a bir köşede oturmuş ufaktan demleniyordu. Ulan Fazıl, vay abim hoş geldin. Hoş bulduk. Bizim biraz kafamız bozuk be oğlum. Ne oldu? Hele gelin. Biliyorsun benim davayı, hikayemi de. Bugün benim oğlanı gördüm. Eminim oydu. Deme yahu. Sonra moral bozuldu, kafa dağıldı. İşte öyle. Oturun hele, oturun. Sonra meyhaneciye seslendi. Masayı donat dedi. Yahu Fazıl, sana yük olmayalım. Ne yükü be abi? Para gani. İstanbul'da enayi çok zaten dedi. Güldük hep beraber. Meyhaneci İbrahim abi donattı masayı. Başka bir şey isterseniz işaret edin yeter dedi. Fazıl, oldu İbrahim baba dedi. Rakıyı açtım, doldurdum. Arap fondikleyiverdi bardağı hemen. Dur Arap, o ne lan? Fazıl da güldü. Yavaş iç oğlum, boğulacaksın. Muhsin abi, Vallahi avukatmış. Abo. He ya. Okumuş da adam olmuş. Neredeymiş yeri? Selimiye Camii'nin orada. Tuzcuoğlu işhanındaymış. Bilirim ben orayı. Hep avukatların büroları var orada. Sahi mi? Adı ne oğlunun? Zeynel. Amanın Zeynel Zeyrek mi yoksa? He. O asliye davalarına bakar. Biraz sert gibi görünür ama iyi adamdır. Kalbi temizdir. Geçen de onun sayesinde yırttım. Kodese transfer olacaktım yoksa. Para falan da almadı. Biliyor musun? Yok ya, vay be. Aman belli etmesen yine de. Etmem. Unuttum gitti bile. O gece Arap ve ben Fazıl'ın sayesinde karnımızı tıka basa doyurmuştuk. Ayrılırken de birer şişe şarap aldı verdi Fazıl bize. Bir sağ bir sol yaparak çakır keyif eve vardık. Kendimizi attık yatağa. Arap, abi be, Fazıl iyi çocukmuş ha. İyidir, o da falan sillesini yemiş. Yaralı dedim. Sonra ikimiz de uyumuşuz. Sabah kapının sesine kalktım. Kapıyı biri çalıyordu. Hop be hop geldik. Kapıyı kıracaksın ulan. Açtım kapıyı. Baktım bizim viranenin sahibi. Ulan be. Ben size ne diyeyim? Hani kira ulan? Geçen ay da salladınız. Ne olacak şimdi? Sizi atsam olmaz, atmasam olmaz. Yahu Nurettin Baba. Al şunları. Haftaya da diğer kalanı veririz. Ulan yine kandırdınız beni. Yok ya. Ne kandırması baba be. Söz vereceğiz. Ah ulan kabahat bende ki sizi aldım buraya. Diyerek söylenerek gitti. Abi kimdi o? Ev sahibi kim olacak? Ne dedi? Borcumuzu istedi. Ben de biraz para verdim gitti. Aman iyi. Yoksa bu kış kıyamette dışarıda feleğimiz şaşardı. Ah ulan kader sana ne diyeyim? Tokat üstüne tokat vuruyorsun ya. Boş ver abi. Biz zaten tokata alışmışız. Evet, en usturuplu tarafından yedik zaten tokatı. O da doğru ya. Hadi gidek. İş bizi bekler. Ben hazırım abi zaten. Doğru ya. Pantolonla yat, pantolonla kalk. Güldük ikimiz de. Takımları aldık. Çıktık evden. Yolda Fazıl'ı gördük. Oo Fazıl. Erken yola düşmüşsün. E abi turistler var. Anlarsın ya. Anladım anladım. Cebelleş işi yani. Ne yapak ekmek davası be abi. Ulan bir gün sert bir kayaya çarpacaksın diye korkuyorum vallahi. O bir kere olur Muhsin Baba. Hadi bana eyvallah. Akşam gelin meyhaneye beklerim dedi. Yahu sana borçlara birikiyor Fazıl.
Ne borcu be abi? Helal hoş olsun. Lafı mı olur? Diyerek gitti. Bakarız dedim arkasından. Fazıl ufak ufak sokağın arasına daldı ve kayboldu. Arap, oho desene abi yine ziyafet var. Lan Arap, ne de beleşçisin sen biliyor musun? Ne yapalım be abim? Nerede beleş oraya yerleş demişler. Buldun mu yiyeceğim, bulamadın mı divane gibi gezeceksin. Ulan Arap bazen şair gibi lafları dizi veriyorsun ha. Arap güldü. Neyse tabanvay geldik mıntıkaya. Kuşçu yoktu. Ama yerine bir bayan gelmişti. El işi satıyordu küçük bir tezgahta. Hayırlı işler bacı dedim. Sağ olun size de dedi. Şuraya sandıkları koyuyoruz ya. Bir maruzatı yok, mahrusu yok herhalde. Koyun koyun dedi. Sandıkları koyduk. Bir sigara yaktık Arap'la. Caminin buraları kalabalıklaşmaya başlamıştı. Arap elindeki fırçayla sandığa vurarak başladı şarkıya. Hey on beşli on beşli, Tokat yolları taşlı diyerek. Ulan Arap, ne ses var sende be? Güzel mi abi sesim? Bu sesi duyan kargalar bile senden kaçar oğlum dedim gülerek. Evet. Birinci bölüm burada son buldu. İkinci bölümde buluşmak üzere. Sizleri kanalıma bekliyorum. Abone sayımızı arttıralım. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın efendim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.